Biz bu otları güzel güzel ayıklayacağız. Ben bunları anama götüreceğim. Benim anam 100 yaşında ama bu otları sever. Dişleri takma. Biz onları incecik incecik güzelce yıkadıktan sonra sirkeli ve karbonatlı suda beklettikten sonra güzelce ince ince doğruyoruz. Anam bunları yiyor. Anam 100 yaşında ama böyle doğal beslendiği için, tamamen organik beslendiği için hala da aklı başındadır maşallah.
Otun ismi ne?
Otun ismi, bu ota biz kaz ayağı diyoruz. Kazların ayağına benzediği için adını kaz ayağı koymuşlar. Çok güzel bir ot. Salatası olur. Zeytinyağlı, limonlu.
Yenge bize de yaparsın artık.
Tabii yaparım, topladım ya işte birçok.
Hadi kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim, hadi.